Sevgili Sarıyer Söz Gazetesi takipçileri, bugün çayır başından yükselen bir feryadı sizlerle birlikte buluşturacağız. Barkın Temetaş on dokuz Şubat'ta geçirdiği talihsiz bir kaza sonucu yataklara düştü. Belediye personeli olmasına rağmen hiçbir şekilde belediye tarafından kapısı çalınmadı. Bırakın kapısının çalınmasını, hiçbir destek sağlanmadı, tedavi masraflarına yardımcı olunmadı. Bugün Barkın'ın ailesiyle birlikte görüşeceğiz. Onların feryadını dinleyeceğiz. Sarıyer Belediyesi'nin Sayın Mustafa Oktay Aksu'nun üstüne almadığı sorumluluğu sizlerle paylaşacağız. Burada çeşitli dernekler, çeşitli sivil toplum kuruluşları elbette yardımcı oluyorlar ancak aile Barkın'ın tedavi masraflarını karşılamakta oldukça güçlük çekiyor. Bizler de bugün Barkın'ın yaşadığı yerden ailenin feryadını sizlerle buluşturacağız. Dertlerine derman olmak için, bu yayını ulaşması gereken yerlere ulaştırmak için bütün çabamızı sarf edeceğiz. Bizleri takipte kalmaya devam edin.
Benim adım Tayfur Temetaş, Barkın Temetaş'ın babasıyım. Benim oğlum belediyede çöp kamyonunda çalışıyordu bundan dokuz ay önce. Çöp kamyonunda çalışırken trafik kazası geçirdi. Trafik kazası sonucu kafatası kemiklerinden hasar gördü. Onun akabinde ayağı da kırıldı ve Acıbadem Hastanesi'nde tedavi görmeye başladı. üç sefer ameliyat oldu. Kafatası kemikleri toplandı, yerine geldi. Ayağından ameliyat oldu. Akabinde o dönem seçimler vardı dokuz ay öncesinde. Seçim zamanıydı. Tabii hepsi başkanların yanıma geldi. Biz ilgileneceğiz, biz çocuğunu bırakmayacağız, biz kesinlikle çocuğunu ilgileneceğiz, sağlığına kadar Acıbadem'de yatıracağız gibi vaatlerde bulundular. Tabii ben hiçbirinden hiçbir şey talep etmedim. Sadece onlardan istediğim benim oğlumun tedavisinle ilgilenin. Ben sizden başka hiçbir şey talep etmiyorum. Benim oğlumun tedavilerinle ilgilenin, başka bir şey talep etmiyorum. Seçim zamanıydı. Seçimler bitti.
Sayın Oktay Aksu da gelmiş miydi o dönem?
Gelmişti. Hepsi gelmişti. Aksu'da gelmişti. Hepsi gelmişti. Seçimler bitti. Herkes koltuğuna oturdu. Ondan sonra beni bir gün dahil geçmiş olsun diye bile bir gün arayan olmadı. Akabinde zaten biz Acıbadem'den gönderildik. İstanbul Fizik Tedavi Hastanesi'ne gönderildik. Barkın'ın fizik tedavi olması gerekiyordu. İstanbul Fizik Tedavi Hastanesi'ne gittik. Orada bizi kabul etmediler. Orada ambulansçılar da vardı zaten. Ambulansçılar da şahitti, kabul etmediler. Biz orada işte saat beş buçuğa kadar koridorda kaldık oğlumla, serum kolumuzda. Bütün telefon kayıtları var yani bende zaten oranın. En son bizi palyatif bölümüne kabul ettiler gecenin bir vakti. Çünkü mecbur kaldılar. Çocuğun mosmor olmuştu. O zaman mamayla besleniyordu. Serumlar vardı. Ameliyattan çıktık, direkt bizi sevk ettiler. Ameliyat sonrası sevk ettiler yani. Daha yatması gerekiyordu benim oğlumun orada. Tedavi görmesi gerekiyordu.
Tedavisi yarım kaldı aslında.
Yarım kaldı. Acıbadem'de yarım bıraktılar. Orada tedavi görmemizi istediler. Seçimler bittikten sonra akabinde hemen. Biz oraya gittik. Oradan umut ettik. Orada da biz fizik tedavi görüyorduk. Ama oradaki fizik tedavi hastanesi de yoğun olmadığı için ben ücretli tekrar orada fizik doktoru tuttum. Günlük altı yüz T L fizik doktoruna veriyorum. Ergoterapi tuttum. Günlük üç yüz T L ona veriyorum. Bunların hepsi faturaları, fişleri var elimde. E biz dışarıdan yememizi içmemizi zaten saymıyorum. Benim eşim dokuz aydır yanımda refakatçi kalıyor.
E ben de engelli yirmi bir yaşında Down sendromlu oğlum var. Ben bunları saymıyorum ve çocuğumun kullandığı orada ilaçlar, serumlar, eldivenler, yatak çarşafları, nevresim takımları. Aklınıza gelebilecek her şeyi ben cebimden alıyorum. Aklınıza gelebilecek iğneyi bile cebimden alıyorum. dokuz aydır. Akabinde biz tekrar orada fizik tedavide günümüzde oldu diye tekrar çıkış yaptık. Mecbur orada günde olunca çıkış yapıyorlar. Geldik bir hafta evimizde kaldık. Evimizde tedavi ediyoruz şimdi. Yani çünkü annesi doktor annesi oldu. İğnelerini, ilaçlarını, serumlarını hastanede de annesi yapıyor. Burada kaldık ve buradan tekrar gün aldık. Birilerini araya soktuk. Tekrar gün aldık. Tekrar yatış yaptık İstanbul Fizik Tedavi Hastanesi'ne. Biz o İstanbul Fizik Tedavi Hastanesi'nden fizik görmekten ziyade dedim ki gerekli yerlere, başkanlara bizi Çamşakura Hastanesi'ne sevk edin. Barkın'ın acilen fizik görmesi lazım. Çamşakura'da donanımlı bir işte makineler var. Oranın doktorları donanımlı fizik yapıyor. Yani Barkın'ın ben niye parayla doktor tutayım? Oradaki doktorların hem makinelerle hem acil bir şekilde Barkın'ın fizik görmesi gerekiyor dedim. Ben birkaç yere başvurdum. Kesinlikle hiçbir yerden cevap alamadım. Başkanlara başvurdum. Hiçbir yerden cevap alamadım. Başkan yardımcılarına gönderiyorlar. O ona gönderiyor, o ona gönderiyor. Hiç kimseden cevap alamadım. Ve işin sonunda dokuz ay oldu. Ben artık dayanacak gücüm kalmadı. Ben belediye binasına çıktım. Dedim ki başkanla görüşeyim. Başkan karşıma çıkmadı. Başkan yardımcısına gönderiyor, o ona gönderiyor, o ona gönderiyor. Ya bir sorunum var anlatacağım. Biriniz çıkın karşıma, sorunumu dinleyin. Eşimi almışım, çocuğumu almışım. Birinin karşıma çıkın. Benim hasta oğlum var evde. Bir sorunum var anlatayım. Kimse karşıma çıkmadı. İki tane kız gönderdiler yanıma. Sen söyle biz yazalım. İyi anlatayım dedim, yazın. Ben sizden bak dedim dokuz ay oldu. Kesinlikle hiçbir şey talep etmedim. Yine etmiyorum. Bu binaya da ilk ve son gelişim dedim. Şu anda dedim Barkın'ın ameliyat olması gerekiyor ayağından. Ameliyat olup tekrar fizik tedaviye, acilen fizik tedaviye yatması gerekiyor. Şu an benim çocuğum evde değil, fizik tedavide olması lazım. Ameliyat olması lazımdı şimdiye kadar. Onlara güvendim ve hala burada yatıyor çocuğum. Onlara güvendiğim için. Gittim geçen hafta. Buraya dedim ilk ve son gelişim. Sizden istediğim Barkın'ı ameliyat eden doktor Acıbadem'deki doktor. Acıbadem'deki doktora beni gönderin. Barkın'ın ayağını görsün. Ameliyat mı olacak? Ameliyat olmayacak mı? O karar versin. Çünkü o doktor ameliyat etmiş bunu. Bunu istiyorum sizden dedim sadece. Başka bir şey istemiyorum. Tamam, tekrar yazdı. Sen aşağı bir başkanı in. Temizlik işleri başkanı in. Oraya in. Ben dedim kesinlikle hiçbir yere inmiyorum. Yine eşim yanımda olduğu için onu kıramadım. İndim yine. Kimse beni odasına da davet etmedi. Hoş. Orada da bana dediler ki biz sana haber vereceğiz. Tamam, biz çıktık geldik. Akabinde bana üç gün sonra mesaj atıyorlar. Diyorlar ki doktor kabul ederse biz size haber vereceğiz. Böyle bir saçmalıkla mesaj atıyorlar. Mesajları da burada bende duruyor. Doktor kabul ederse biz size haber vereceğiz.
Ya bu tedavi masraflarını mı doktor üstlenirse, yani ücretsiz yapmayı kabul ederse anlamında mı?
Artık onlar ne anlamda söyledi bana, ne dalga geçer gibi mesaj attı bilmiyorum. Buradaki mesajı, bendeki mesajı. Tayfur Bey, doktor kabul ederse biz size dönüş yapacağız. Doktor kabul etmeye de bilir. Doktor nasıl kabul etmeyebilir ben onu anlamadım. Beni çocuk bir yerine koydular.
Dönüş oldu mu bu konu hakkında?
Hiçbir dönüş olmadı.
Yani doktorun kabul edip etmediği konusunda.
Hiçbir dönüş olmadı. Ben ne dedim? Empati yaparak konuşun.
Aslında bu da önemli nokta. Barkın bir belediyenin bir personeliydi. Belediye bünyesinde çalışan bir işçiydi. Ve yaklaşık dokuz aydır belediye tarafından hiçbir şekilde ziyaret edilmediniz. Hiçbir şekilde bir geçmiş olsun ziyareti de yapılmadı. Bunun yanında sizin ciddi bir gideriniz var. Ciddi bir masrafınız oluyor Barkın'a harcadığınız. Bu konuda da herhangi bir yardım almadığınızı söylüyorsunuz, doğru mu?
Kesinlikle biz belediyeden hiçbir yardım, hiçbir, yani bize geçmiş olsun bile diyemediler. Bize geçmiş olsun bile kapımıza gelip demediler. Yani yardımı geçtik, yardım istemiyoruz ki zaten biz onlardan. Yardım talep etmiyoruz zaten. Kendi bu çocuk çalışırken oldu, mesai saatleri içinde oldu. Kendi personelinle ilgilensinler. iki bin kişilik bir personel bir kişiyle ilgilenemiyorsa ben daha diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Ben dokuz aydır ilgileniyorum çocuğuma. on dokuz ayda olsa, elli dokuz ayda olsa ben ilgileneceğim zaten. Ama bunlara yani iki bin kişiler bir kişiyle nasıl ilgilenemiyorlar? Hani bir telefon açıp sadece diyecekler ki Barkın'ı şu hastaneye gönderin, bu kadar. Bunu yapmadılar. Yapmıyorlar. Neye dayanarak yapmıyorlar? Ben bunu hiç anlamış değilim. Hiç kavramış değilim. Ben bu en son Acıbadem Hastanesi'nden şu an benim oğlum fizik tedavi olması lazım. Bunlara güvendim. Ameliyat olacak diye. Bunlardan ses çıkmayınca ben şimdi randevu aldım. Bu hafta oğlumu Balta Limanı'nda aslanlar gibi ameliyat ettireceğim. Ondan sonra Çamşakur'a yatıracağım. Daha bunlardan hiçbir beklentim yok zaten benim. Bu saate kadar olmamış. Bunlardan sonra da hiç olmaz bunlardan beklentim. Çünkü yapabilecek kapasite yok bunlarda. Ben bunu anladım. Yani bu devletin koltuğunda oturuyorlar. Oradan telefon açıp hastaneye Barkın bizim personelimiz diyecek kapasite yok bunlarda.
Barkın maaşını almaya devam edebildi mi bu süreçte?
Yarısının maaşını alıyor.
Yarısı kesildi yani.
Muhtemelen onu da kesecekler diye söylediler ama kesmediler. Maaşı yatıyor. Ya yirmi beş bin liraya yakın bir maaşı yatıyor yani yarısı.
Normalde maaşları kırk kırk bir milyar. Şu an tabii ki çalışmadığı için, vasıf görmediği için yarısını almak zorunda yasal olarak. Öyle yarısını alıyor eline geçen para. O da yarısı dediğin bu hayat şartlarında mümkün mü yani? Tedavisi mümkün. Bugün bir eczaneden bir gazlı bez alıyorsun iki yüz lira yani. Mümkün mü öyle bir şey? O yüzden şimdi buradaki olay belediyenin kendi işçisine sahip çıkmaması olayı. Yani duyarsız kalmaları olayı. İnsanca bakmıyorlar bu olaya. Şöyle bakmıyor. Ben bir amatör olarak yayın yapmama rağmen eğer ses getirdiyse ve benden bu yayını kaldırmamı istiyorlarsa demek ki doğru bir işler yapıyorum ben. Doğru işler. Ha doğru işler dediğin şu. Bu kardeşimiz benim evladım gibi. Onun yaşında benim evladım var. Bunlar hepsi komşularım benim. Beraber büyüdük, beraber yaşadığımız yer bu Çayırbaşı. Ben bir dernek başkanı olarak zaten sahip çıkacağım. Onu da bırak bir tarafa, bir insan olarak sahip çıkmamız gerekiyor. Yani ben özellikle belediyeciyi de çok iyi bilen insan olduğum için mevzuatları da çok iyi biliyorum. Bu kardeşimizin tedavisi onlar için hiç. Ama önemli olan nedir? Yapmak. Bu işi yap.
Peki nasıl bir yol izleyebilirler sizce?
Vallahi sesimizi işte babasını dinlediniz. Sesimizi gidip de belediye binalarında duyuramadı. Çünkü muhatap bile almadılar. Hep sürünceme taktikleriyle oraya gidin, buraya gidin, şuraya gidin, buraya gidinle hep oyalama taktiklerinde bu hale geldi. Bu çocuğun oyalama ihtiyacı yok. Bu çocuğun tedavi ihtiyacı var. Bu çocuk çok adi bir şekilde tedavi olması gerekiyor. Bu çocuk belki siz çok yakından tanımıyorsunuz ama cıvıl cıvıl bir çocuktu ya, hareketli bir çocuktu. Sevecen bir çocuk, son derece saygılı bir çocuktu. Yani efendi bir çocuktu. Ben Barkın'ın o hale gelmesini istiyorum. Bu Barkın yine öyle olacak. Rabbimden onu zaten hep dua ediyoruz Barkın için. Ama baktık sesimizi duyuramıyoruz. Artık ben kendi amatörce yaptığım Yayınlara artık geçen haftadan itibaren başladım ve bu yayın yerini buldu gibi düşünüyorum. Zaten yayın yerini bulmasa siz burada olmazsınız. O yüzden ben gerekirse dediğim gibi bu haftaki yayınımı da burada yapacağım. Kendi yanlarından yapacağım. Buradan, bu evden yapacağım. Ama Barkın'ı o hastaneye yatıracağız. Ama öyle ama böyle. Ama bu çocuk yatacak. Yatacak ve bu tedaviyi görecek. Yapmak zorunda. Ama bu, ben buradan Oktay Aksoy'a da sesleniyorum. O gün kanalından da seslendim. Ben çok insanca davrandığını zannetmiyorum. Ben yazıklar olsun diyorum. Çünkü bu çocuğu bildiği halde bu kaderine terk ettiler. Evde kaderine terk ettiler bu çocuğu.
İlgilenseydiler şu anda benim çocuğum yürüyordu.
Evet.
Hele ben olmasaydım bu çocuk kağıt gibi çöptü şimdi.
Ve şu arkadaş caminin orada bir saat satarak, bir mum satarak bu çocuğu tedavisini üstlenmek zorunda kalıyor.
Babası olmasaydı bunun ne olurdu?
Dediğin gibi maaşın yarısı yirmi beş lira. Ne ki ya yirmi beş lira? Yol parasına Çamşakura Hastanesi dünyanın yolu. Arabasında gidip geliyor. Bir tane Anadolu var çıkma. Onunla gidip geliyor. Ona yetmez bir kere ya. Ya sen bakın, belediyenin kendi imkanları var. Araçları var. Sağlık işleri var. Ambulanslarını gönderebilir, alır hastaneye getirebilir. Tedavisini yaptırabilir. Bunların zaten bu tür kalemler belediyenin mevzuatlarında var. Ama neden uygulamıyorsun? Neden uygulamıyorsun? Bu çocuk Roma vatandaşı demeyi uygulamıyorsun. Nedir yani? Bu kadar insancık bir şey olur mu? Bakın şimdi kalkıyorlar C H P'nin il başkanları. E biz geleceğiz. Gelmeniz bir şey değiştirmiyor. Bak yine söylüyorum. Bu çocuk o hastaneye yatmadığı sürece, o tedaviyi görmediği sürece ben o yayını kaldırmayacağım. O mümkün değil ve aksine daha çok yapacağım. Bu hafta da daha ayrıntılı yapacağım. O yüzden sizden de çok teşekkür ediyorum. Çok duyarlı oldunuz. Bizim sesimize de kulak verdiniz. Siz kardeşimiz yine iyi bir durumda geldiniz. Daha kötüydü. Bu duruma geldi. Demek ki bir ilerleme var. Fizik tedavi gördüğünde bu çocuğumuz Tabii tabii kesinlikle kesinlikle fizik tedavisinin etkisi bu.
Bu gördüğü tedavinin etkisi aslında bu ilerleme.
Parayla fizik doktoru tuttuğum için çocuğumun fiziği biraz hızlandı. Ben onlara dedim ki baştan beri beni Çamşakura'ya yatırın. Beni Çamşakura'ya yatırın, beni Çamşakura'ya yatırın. Devlet hastanesini istedim, özel hastane istemedim. Beni Çamşakura'ya yatırsalardı Allah'ın izniyle önce Allah, sonra yani o doktorların izniyle, oradaki makinaların izniyle, oradaki robotlarla benim çocuğum şimdi yürüyordu. Ve bunun babası olmasaydı çocuğum şimdi benim kağıt gibi çöptü.
Kesinlikle, çünkü bu tür hastalar üç kere beyin ameliyatı geçirdi. Bakın beyin ameliyatı geçirmek bir tanesi bile çok risklidir. Bu kardeşimizin neredeyse kafatası alındı ya. Kafatası alındı, dışarıya bırakıldı. Yani gözleri görmüyordu bu arkadaşımızın. Ve bu duruma geldi. Şimdi ben yine Oktay Aksoy'a buradan sesleniyorum. Yani bu iş belediye başkanlığı böyle olmaz. Belediye başkanlığı kravat takıp makam arabasının sağına oturmak da belediye başkanlığı olmaz. Duyarlı olacaksın. Özel aktivitelerine dünya paralar harcıyorlar. Bütçelerine dünya bütçeler hazırlıyorlar. Bir sanatçılara iki milyon dolar para veriyorlar. Kardeşim para istemiyoruz. Bu kardeşimizin hastane masraflarını karşılayın. Bu belediyenin bütçesi çekirdek bir bütçe bu. Bunu neden yapmadıklarını biz anlam veremiyoruz. İşte insanlar duyarlı olsunlar, ekranlarda izlesinler. Kardeşimizin durumu zaten belli. Biz burada babasının dediği gibi biz insanlardan para talep etmiyoruz. Bu çocuğun hayatı fizik tedavi durumunda olduğu takdirde çok yürüyeceğine çok eminim. Çünkü daha yirmi üç yaşında gencecik çocuk ve çok enteresan bir şey. Ve biz bu çocuğumuza dernek olarak da bizim gücümüz zaten belli. Biliyorlar. Çok da bir katkıda bulunamıyoruz. Ama ben mücadeleyi ekranlardan yapmaya çalışıyorum. Siz de eğer bu yayını kesmeden Yayınlarsanız gerçekten çok iyi olur. Bu yayının da sizin yapmış olduğu yayında ses getireceğine inanıyorum. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Ama dediğim gibi Barkın'ı ben on gündür ziyaret etmedim ama çok düzelme var. Beni de tanıdı zaten. Beni de tanıdı. E, tanıdığını gözlerinde belli etti zaten. Kapatıp açtığına göre. Bu önümüzdeki hafta içi inşallah Çamşakır Hastanesi'ne yatırmış oluruz.
Anneciğim merhaba.
Merhaba.
Öncelikle tekrardan çok geçmiş olsun.
Hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk. Siz neler söyleyeceksiniz? Durum aslında ortada.
Ben babaannesi olarak yaşım altmış beş. Şükrü Genç gidene kadar adam gibi adamdı. Koltuğundan çıkana kadar evimizi ziyaret etti. Gereken ne yardımı olursa yaptı. Barkın'a haftada iki gün, üç gün geldi Şükrü Genç. Ve onun sayesinde Acıbadem'de üç sefer çocuğumu attılar. Şükrü Genç'in sayesinde üç kere o hastanede yattı. Ama kimin sayesinde? Şükrü Genç'in sayesinde. Şükrü Genç gitti, benim çocuğumu hastaneden dışarı attılar. Olay bitti dediler. Şükrü Genç kendi cebinden yatırdı paralarını bu çocuğun ameliyatı için. Ve bir gözü iptal. Ve bu ameliyatı kim yaptı? Acıbadem yaptı. Bunu göstereceğim. Çocuğumun ayağını orası ameliyat etti. Ve çocuğum çok güzel tek ayağına basıyor, o bir ayağını basamıyor. Geri vitesliyor, geri atıyor. Bunun ameliyatını kim yaptı? Acıbadem yaptı. Biz onlardan hiçbir şey istemedik. Allah'ın bir selpanı istemedik. Tenezzül etme. Bu bez parayla ben alabilirim. Rapor veririm, alabilirim. Belediyede bez yok. Gurur yaptık. Bir tek bezini dahil almadık. Çünkü bizim kapımızı açıp bir ziyaret etmedi. Torunum babasının bir tane Down sendrom engelli çocuğu var. Bu şekil böyle bunların masraflarını düşünebiliyor musunuz? Babasının bütçesi hiç yok. Benim hiç bütçem yok. Ben kanser hastasıyım. Emekliliğim yok. Aylığım yok. Hiçbir şey. Engelli maaşlarla geçiniyoruz. Oğlum olsun ben olayım. Oğlum iyi olsun. Trilyonlarca ben borca girerim. Ben babaanneyim. Bunun masrafını da istemedik. Bir şeyini de yalnızca bir hastaneye yatırmalarını istedik. Fidan gibi çocuğum ya. Bu affedersin alkol alarak değil. Karı kız peşinde değil. Sabah ekmeciğinde sabah saat altıda oldu bu olay. Bu hasta sizin hastanız. Allah bin kere razı olsun. Yaşar Taşkent'ten, çocuklarından Allah razı olsun. Bizi hiçbir şekilde bırakmadılar. Devamlı arkamızda. Çocuklarından Allah razı olsun. Hiç bizi bırakmadılar. Allah razı olsun.
Sevgili Sarıyer Söz Gazetesi takipçileri, aslında Sarıyer'in evladı Barkın'ın geldiği durum gözler önünde, üzerine çok da söylenecek bir şey yok burada. Hem Sarıyer Belediyesi hem de Sarıyer'in önde gelen isimleri üzerine düşen görevi bir an önce yapmaları gerekiyor. Bizler de bu yayının ulaşması gereken yerlere ulaştırılması için Sarıyer Söz Gazetesi olarak elimizden ne geliyorsa yapacağımızdan hiç şüpheniz olmasın. Bir sonraki röportajımızda görüşmek dileğiyle.